Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nereden geldik?
Tekirdağ Saray.
Tekirdağ Saray.
Evet.
Evet, Saray güzel bir yer. Oradan az kömür almaya gitmedik Muratlı'dayken.
Aa, e, artık kalmadı. Odun yakıyoruz biz.
Kalmadı mı?
Kalmadı abi.
Bugün Samsunspor'u ağırlıyoruz.
Evet.
Ee, ne olur maç? Zorlu bir maç.
üç bir kazanırız abi. Ben sonuna kadar inanıyorum.
üç bir.
İnanmayan arkadaşlarım var ama üç atarız yani çıkarmadan.
üç atarız diyorsun.
Evet.
Peki bu hakem olayları ne olacak? Galatasaray düşman bir hakem.
Evet, Yasin Kol.
Onun destekçisi federasyon başkanı.
Evet var. O öyle öyle bir şeyler var ama bu Hacıosmanoğlu bu beşik olduğu sürece böyle bize bizde bir salıncak vardır senelerdir, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Salıncakta kanaryayı sallıyoruz ya, Yasin Kol da Hacı Osmanoğlu'na beraber kucak kucağa abi oğlu oturuyorlar işte.
He.
Öyle olacak ama hepsini üst üste koya koya gene kazanan biz olacağız yani.
Evet, biz de böyle bekliyoruz. Bugün kenetleneceğiz, motive olacağız.
Kenetleneceğiz. Son, sonu mükemmel üç bir.
Dosta düşmana göstereceğiz.
Evet abi.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi, kendinize iyi bakın.
Başarılar, başarılar, iyi maçlar.
Eyvallah abicim, sağ ol.